Sevgili dostlar, değerli hemşerilerim, bugün seksen yedi yıllık bir özlemin, bir acının, seksen yedi yıl önce ebedileşen bir inancın yıl dönümünü hep birlikte paylaşıyoruz. Milletimizin kalbinde hiç sönmeyecek o ışığın sahibini, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz. O, hiçbir zaman yalnızca bir komutan, bir devlet kurucusu olmadı. Hatta bana kalırsa en önemlisi bir millete kendi kaderini ele, eline alma bilincini kazandıran öğretmen kimliğine sahipti. Savaşın içinden barışı, yıkımın içinden umudu, karanlığın içinden aydınlığı çıkarmayı bilen bir öğretmen. Her sözünde aklın, vicdanın ve insanlığın izini bıraktı. Kadınların sesini yükseltti, gençliğe güvendi, halkına inandı. Yurtta sulh, cihanda sulh diyerek yalnızca bu ülkeye değil, tüm insanlığa seslendi. Değerli İzmirliler, bizler kurtuluşun başladığı, Cumhuriyet'in köklerini saldığı şehrin sakinleriyiz. Biz Ulu Önder'in hemşehrileriyiz. O ışığın kıvılcımı bu topraklarda yandı. Bu kent o umudu taşımanın onurunu her zaman yaşadı. Bugün bizlere düşen görev o ışığı canlı tutmaktır.
Adaletle, vicdanla, emekle, umutla Cumhuriyeti yaşatırken her gün yeniden kurmaktır. İzmir'in her sokağında, bir çocuğun gülüşünde, bir öğretmenin emeğinde, bir gencin umudunda Atatürk'ün sesi, düşüncesi ve aydınlık yarınlar için mücadelesi yaşamaya devam ediyor. Biz o inancı taşımaya, o mirası büyütmeye kararlıyız. Her adımımızda, her hizmetimizde, her nefesimizde onun bize bıraktığı cumhuriyeti sonsuza dek yaşatacağız. Ve şimdi tarihimiz boyunca olduğu gibi bir kez daha sesleniyoruz. bin iki yüz seksen üç Harbiyeli Mustafa Kemal, Başkomutan Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bir idealin ilk adımının, bir milletin kurtuluşunun, bir ülkenin yeniden doğuşunun mimarı olarak daima sevilecek, daima sayılacak, daima saygıyla ve minnetle hatırlanacaksın. Adımların adımlarımız, yolun yolumuz, mücadelen mirasımızdır. Ruhun şad olsun. İyi ki varsınız.